Yaratılmış bütün insanların sadece ve sadece Allah'ın kulu olduğu, haşa sümme haşa hiç kimsenin Allah'ın oğlu veya akrabası olamayacağı konusunda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbini sağlamlaştırmak için bir de müminlere Allah'a ait alanları hiçbir şeyh, hiçbir alim, hiçbir din büyüğüyle paylaşmamaları konusunda öğüt vermek ve Allah'ın el-vahid olduğunu, es-samet olduğunu, lem yelit ve lem yulet olduğunu hatırlatmak için Allah Teala Üzeyir peygamberin kısasını Kur'an-ı Kerim'de hak olarak indirdi. Eğer bir gün Allah'a inandığını söyleyenler Allah'a ait bazı alanları din büyükleriyle paylaşırlarsa, şeyhlerinin kendilerine gayipten yardım ettiklerini iddia ederlerse sen de Üzeyir aleyhisselam gibi ol. Üzeyir aleyhisselam nasıl ki ona haşa sümme haşa sen Allah'ın oğlusun diyenlere bu şekilde iftira eden müşriklerle mücadele etmişse sen de bu çağın akılsız müşrikleriyle mücadele et. Kul huvallahu ahad. Allah'ın el vahid olduğunu haykır ve de ki Allah tektir. Zatında, sıfatlarında, isimlerinde, işlerinde, hükümlerinde asla Allah'ın şeriki, ortağı, benzeri ve dengi yoktur. Allahu samet. Allah'ın samet olduğunu haykır. De ki Allah hiç kimseye ve hiçbir şeye muhtaç olmayandır. Yarattıklarının her türlü ihtiyacını gidermek için başvurulacak tek kaynak Allah'tır. Allah bütün yaratmış olduklarının ihtiyaçlarını en mükemmel şekilde karşılayandır. Allah ise hiçbir şeye muhtaç değildir. Bir şey isteyeceksen şeyhinden değil, es-semat olan Allah'tan iste. Lem yelit ve lem yulet. O asla ve haşa çocuk doğurmamıştır ve bir anadan da doğmamıştır. Allah Celle Celaluhu böyle eksiklik ve acizliklerden uzaktır. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Hiçbir şey, hiçbir kimse, hiçbir şekilde Allah'a denk olmamıştır ve zaten olması da imkansızdır. Nasıl ki Yüce Allah tevhid inancı bozulmuş, Allah'tan başkasına yalvaran, böyle bir kavmi gece gündüz çalışarak tevhide davet eden Üzeyir Aleyhisselam'ın örnekliğinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i yetiştirdiyse, sen de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını çok iyi öğren, onun gösterdiği hidayet yoluna uy ve onun sünnetine tabi ol ki çağın Üzeyir'i olabilesin. Sen çağın Üzeyir'i olunca Allah'tan başkasına yalvaranlara karşı koyarsın. Evlerde bulunan ve kendisinden bereket umulan bütün şeyhlerin fotoğraflarını yırtar, çöpe atarsın. Sen çağın Üzeyir'i olunca Allah'tan başka ilah tanımazsın. Allah'ın El-Vahid, Es-Samet olduğunu haykırır ve hiçbir şeyi Allah'a denk tutmazsın.